Herkese merhaba. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere e, Pet Simulator X'e güncelleme geldi ama dev güncelleme değil ya. O kadar güncelleme gelmedi galiba. Aynen. E, yanımda Özgür var. Merhaba Özgür.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Bari selam deseydin.
Aleyküm.
Neyse.
Selam.
Bu arada anime exclusive mi? Ne? Anime anime derken what the fuck?
Ee,
Update hype gift diyor.
Anime shop şey Exclusive shop'a girdiğinde anime yumurtası diyor.
Ee, onu zaten biliyoruz. Onun geleceğini biliyorduk. Random multipliers diyor. Ee, acaba bu ne? Random multipliers ne? Hiç bilmiyorum.
Aa Elif, tüm giftlerin şey olmuş, yenilenmiş, istersen hepsini aç.
Aa, e, şey Voice Trading Plaza diyor.
Güzel.
What the- <laughs> ne alaka? Please donate boot. Please donate boot mu? Oğlum çok çok değişik güncellemeler gelmiş oyuna. Lucky Blocks. Bilmem ne bilmem ne okuyamıyorum orayı.
Arkadaşlar İngilizcemizin olmadığı için anlayamıyoruz bir de.
<laughs> Anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum şu anda.
<clears throat> Arkadaşlar İngilizcemiz de bir de anlayamıyor.
Bu <laughs> Evet.
Beynimiz yetmiyor.
Ya bari senin yetseydi, sen benden büyüksün.
Olmuş öyle. Arkadaşlar ben de anlayamıyorum.
Saturday. Updates, updates <laughs> weekly falan. Bak, bak, bug'lar fixlenmiş. Hayır. Hayır, bug'lar fixlenmiş. Acaba ne bug'ı biliyordum da hayır dedim.
Gören de kendisi çok büyük bug'lar yapıyordu zanneder.
More anti-hacks diyor. More anti-hacks ne bilmiyorum. Ok dedim abi, şu anda hiçbir şey. Kendi Iceland bir sürü şeyle dolu kanka.
Oldu.
Ee, oyun kasıyor bu arada.
Açamıyorum.
Şey, e, Lucky bloklarla dolu bir tane açtı bile. Ben şöyle equipleyeyim umarım. Tamam, değişmiş. Güzel bir şey demek ki.
Bana çok uzaktasın deyip veriyor portal açmaya çalışırken.
Oo kanka, hardcore moddayım ve bana inanılmaz iyi şeyler geliyor şu anda. Evet. İnşallah Lucky Pet gelir. Lucky Pet'i de zaten sen vermiştin. Şu an hiç güncelleme hakkında konuşmuyorum, biliyor musun? <laughs>
Ne kadar farkındayım biliyor musun?
Ne kadar farkındasın.
Arkadaşlar şu anda Elif'in de benim de envanterimizde bir tane bu exclusive çanta gibi bir şey var ya.
Evet, onları açacağız şimdi.
O var ve üç saniye sonra açılabiliyor diyor benimkinde.
Ee, şu anda ben açıyorum.
üç saniye geçti.
Hadi bakalım açalım. Evet, ben açtım.
Ben de açtım.
Ne çıkıyor?
Açtım.
Party Dog.
Exclusive.
Party Dog çıktı.
Yani bana,
Ama bu kaç gücünde hiç bilmiyorum, biliyor musun? <laughs> Party Dog, yeah.
bana da o çıktı ve o galiba
Umarım Umarım güzel bir şeydir. Şu
Kaç gücünde? Oo.
belli, belli değil kaç gücünde oldu.
Şampiyon.
Demek ki çok güzel bir şey ki yani. Bunu kesinlikle satmayacağım.
En iyi petinin şey yapıyor. En iyi petinin yüzde elli gücünü kopyalıyor galiba. Bilmiyorum ki.
Aynen, şampiyon bir gelmiş.
Vallahi anlayamıyorum ki.
Pet hmm, ben bunu <laughs> Google Translate'e yazacaktım da.
Aa, oha, o kadar mı?
Boş ver, o uzun sürer.
Şimdi şimdi gerek yok. Şimdi gerek yok.
Şimdi gerek yok. Evet. Party Dog Exclusive var ya, ilk defa exclusive petim oldu ha.
Böyle a exclusive pe- petimi takayım da.
Ee, bekle bir saniye. No pet dedim. Equip dedim. Bir tanesini çıkaracağım. Onun yerine bunu takacağım.
Ben de öyle yaptım.
Evet. Bak, hiçbir farkı yok biliyor musun?
Exclusive petim var ve diğer petlerime göre çok yavaş.
Ben bunu normal petlerde de kırıyordum. Hiçbir farkı yok. <laughs> Hiçbir fark.
Kanka
<laughs> Ee, şey normal moda geçelim.
ya Rabbi.
Ba- bari oradan Cat, Cat Kingdom'a geçelim. Bakalım orada işe yarıyor mu bari. Umarım orada işe yarıyordur. En azından çünkü saniyede bir Q falan kırıyordum orada. Chest'leri kırmam uzun sürüyordu. Yani bir Q bile kırsa saniyede benim için kâr.
Ben tüm chest N G U ben tüm chestlere tek atıyorum ama Han Hunted Haunted İslam'da da açabilecek ve
<clears throat> Cat Kingdom'a gelsene kanka. Aynı sunucuda mıyız? Aa, değiliz.
aynı sonuçta değil. Sen şeydesin galiba.
Evet. Başkasına zaten.
Normal şeyde.
Aa, aynen normal şey diyeyim ben. Normal şeyde King, Cat Kingdom'a gelsene bakalım işe yarıyor mu?
Ne kadar iyi anlaşıyoruz. Şey şey normal şeydeyim. Ha normal şeyde misin? Dur o zaman normal şey geleyim.
<laughs> üç çarpı coins diyor yani.
Evet evet onlar var öyle elli çarpı point.
Şu anda çok yavaş kırıyorum çünkü hardcore petler takılıymış. Bekle.
Aynı sunucu atmadı ya.
Normal taktığım petleri takayım.
Sunucun kaç kişiyle?
Aa, şunu çıkarayım bekle. Şunu çıkarayım, yanına yeni peti takayım. Oo. Aa, kanka. Güçlü, bayağı güçlü. Şu anda saniyede bir Q kırıyorum ya. Şu an saniyede üç dört Q falan kırıyor.
İyi.
Gerçi benim triple damage'im var, ondan da olabilir, bilmiyorum. Belki de hiçbir farkı yok biliyor musun?
Benim exclusive petim nerede? Ha tamam buradaymış.
Nasıl?
Ama bunun gücü niye bu kadar az gözüküyor bende?
Nasıl?
Ben-
Nasıl az gözüküyor sana?
Yani gücü az değil de öyle elli, kırk beş trilyonluk petlerimin altında gözüküyor işte.
Hmm.
Güçsüz gibiler.
Bu ne? Hardcore petlerin no pets dedim bak. Ee, şey yetmiş üç trilyonluk Hoverboarder Cat'in Dark Matter'lısının altında. Neden bu kadar güçsüz bilmiyorum. Bekle. Sadece onu takacağım. <laughs> Kanka. Of of. O kadar kötü kırıyor ki şu anda. Yani bir beş saniyede anca bir Q kırabiliyor.
Elif, bende bir sürü işe yaramaz hardcore pet var. Sana atayım istiyorsan.
Hardcore pet mi var? Tamam, onu videodan <laughs> sonra atarsın, boş ver.
Evet, ama bir sürü böyle. Ama böyle o kadar fazla var ki.
Nasıl? Ben ben daha bugün açtım.
Çok fazla.
Bura hoverboard aldım.
Arkadaşlar, Elif'e yanlışlıkla bir tane pet verdim.
Evet.
Benle aynı yere kadar geldi.
<laughs> Hatta seni bile geçtim. Sen kendi Iceland'ı açtın mı?
Kendi Island'ı açamadım.
Kanka çok yavaş kırıyor biliyor musun? Harbi çok yavaş kırıyor. beş saniyede anca bir Q kırabiliyor.
Elif, geldim yanına.
Gerçekten aşırı yavaş.
Bir de şöyle teleport atayım.
Cat Kingdom'da bir e, büyük kasa kırmaya çalışsana. Chest değil.
Geldim.
Şunlardan kırmaya çalış. Ya ondan değil, ondan <laughs> değil, şundan. Şundan şundan.
Okey, pet arıyorum.
Ama bir tek o peti tak bak. beş saniyede anca bir Q kırabiliyor. Yani bana güçsüz geldi sana.
Oo, bilmiyorum şey. Ama şey yapıyor bence, bir saniye.
Ya ben şey kırmasını beklerdim. Saniyede bir Q falan kırmasını beklerdim ve benim bir günlük triple damage'im bile var.
Şimdi bekle, yüz elli beş trilyonluk bir tane pet takıyorum.
Tamam.
Böyle vuruyor ya mesela.
Hı hı.
Sonra yanına exclusive'i takacağım.
Ya bir tane al Golden Lucky Pet'le bunu karşılaştıracağım.
Exclusive.
Ulan e, bekle, single almayı unutmuşum. Ha, birini buraya göndereyim.
İkisini, ikisini şey yapınca bu exclusive büyük ex, exclusive büyük ihtimal şey yapıyor.
Bak bu bile daha fazla kırıyor bak. Bu neden bu kadar yavaş kırıyor anlamadım. Ne yapıyor?
Gücü gücün yarısını falan alıyor. O yüzden.
Kendi gücünün yarısını dağıtıyor yani, öyle mi? Bir bakayım.
Ya en güçlü petinin yarısını alıyor gibi, bilmiyorum. Anlamıyorum, benim ne İngilizcem.
<laughs> Bence şey ya veriyor. Gücünün yarısını veriyor. yüzde ellisini veriyor. Ba- e, Dağıtıyor eşit bir şekilde taktığın petlere. Ya da alıyor. Eğer <laughs> ne oluyor lan? <laughs> Bug'a girdim az önce.
Aa,
Bunun üstünde kaldım. <laughs> Gördün mü sen?
Bak <laughs> ulan ne oluyor oğlum? Bir şey diyeceğim. Bana güçsüz geldi. Sana nasıl geldi?
Ya tek başına bence de güçsüz ama. Yani petleri kopyalıyorsa gerçekten bilmiyorum ama petleri kopyalıyorsa mesela yüz elli beş trilyonluk petim var.
Yani
Yani o zaman bunun gücü yetmiş iki nokta beş trilyon oluyor.
bak aynı aynı bug'a girdim. Bak görüyor musun? <laughs>
Yemin ederim görmüyorum.
Ya nasıl görmüyorsun? Neyse.
Hı, hiç bakmıyorum, hiç bakmıyorum.
Ya ben kötü buldum ya. Ben hani böyle saniyede bir Q falan kırmasını beklerdim. Bir katrilyon yani. Sen sen ne bekliyordun ki?
Ben zaten bu kadar böyle bir şey bekliyordum. Ben direkt olmasını bekliyordum. Çok güçlü olacağını düşünmüyordum.
Ya ben çok güçlü olmasını bekliyordum. Hayalimi çaldı. Şerefsiz pet. <laughs> Ya ben bunu takmam ya. Gerçekten takmam. Gerçekten takmam. Yani zaten ben hardcore dünyasında takıldığım için buna hiç ihtiyacım bile yok. Yani dandeli boktan bir pet çıktı ya. Gerçekten. Bu arada bug'ları fixlemişler. Güncelleme yazısında yazıyordu. Ne? Bug, hangi bug'ları fixlediler acaba?
Bilmem.
Yani sen çünkü hiçbir bug bilmiyorum. Ben sürekli emeğimle kastığım için. Hani böyle en hızlı şekilde falan. En hızlı şekilde bir tek elmas kasmayı biliyorum. Onda da işte anca iki <laughs> milyon falan. Bir günde iki buçuk
Kaç dakikada iki milyon?
dakika. Sen sen günde kaç milyon kasıyorsun ki?
Ben günde hiç kasmıyorum.
<laughs> Neden?
Trade yoluyla ben elmas bulmaya çalışıyorum. Bulmuştu değilim. doksan milyon elmasım var sadece.
Ya bir şey diyeceğim. Sen nasıl burada o kadar fazla şey yok ya hardcore dünyasında Lucky Block yok gibi.
Ha, Lucky Block yok da. Bazen fazladan oluyor. Bak bak biri bana trade attı. Sana bir tane exclusive party dog vereyim bak. Yani adam inşallah güncellemeden haberi yoktur da bana bir sürü pet verir.
<laughs> İnşallah inşallah. Ya ama ya sen pet'i nasıl buldun?
Tamam yani ben.
Bence ben dandirik buldum ya.
Kanka herif bana herif bana çok güçlü petler vermeyi kabul ediyor da ben hardcore'da kasılıyorum gülüm, bunlar hiçbir işime yaramaz.
Dandirik buldum ben. Sen nasıl buldun peti?
Herif acaba bu sadece bir kere falan mı veriliyor lan bu party dog?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ama abi şey diyorlar ya.
Çok korkuyorum.
beş dakikada biri veriyor diyorlar ama. Bir bakayım, ben bir shop'a gideceğim, bekle. Ee,
Elif, çocuk elimdeki peti almak için doksan bir milyon elmas verdi.
Tüm petlerimi... Ne? <laughs> Kanka trade'ini kabul et ne olur. <laughs>
Kanka trade'i kabul edeyim, gidip sana ben şey diyeyim, sonra senin parti doku alıp doksan bir milyon elması sana vereyim.
Tamam. Aman.
Var mısın?
<laughs> Varım ben zaten bunu hiç kullanmam.
Tamam.
Ee, şeye bakıyorum, bu güncellemelerin yazıldığı yere bakıyorum, orada da bir şey yok. Ulan hani beş dakikada bir veriliyordu bu pet.
Kanka herifin yüz seksen elması kaldı lan. <laughs> Dur bekle, doksan bir milyon elmas attı bana.
<laughs> Tamam. Ee, şimdi abi benim petim o kadar güçsüz gözüküyor ki şu anda.
Öyle.
Niye yüz seksen milyonu verdin?
Yok, doksan bir milyon vereceğim. Benden fazla elması mı oldu?
Sen milyarları milyonları bilmiyor musun daha? Öğren- Öğretmediler mi sana?
Yok hayır, milyonları milyarları bilmiyorum değil. Yine bir tane parti dogum oldu. Üstüne bir de
Ya ben bir şey diyeceğim. Benim hiç yok da zaten ben onu takmam yani. Benim zaten hardcore, ben hardcore'da gelişeceğim için hiç şu anda önemli değil pet benim için. Benim şu an
Elif ya bir daha ya bir daha verilmiyorsa o exclusive gittikçe çok fazla değerleniyorsa,
ya hiç umurumda değil biliyor musun? Hiç umurumda değil. Neden biliyor musun?
çünkü herif bana bir de bunların üstüne iki tane attı ama petlerin gücü ne kadar biliyor musun?
Çünkü ya benim hiç umurumda değil. Çünkü şu anda benim zaten doksan üç milyon elmasım olduğu için yani hiçbir şey takmıyorum bile.
<laughs> elli dört milyon.
Hayatımda ilk defa doksan üç milyona ulaştım zaten. <laughs> Yani hiç umurumda değil biliyor musun? Al senin olsun. İstediğin kadar al bak. <laughs> Gerçekten. Ama sen bana doksan bir milyon sürekli verirsen al yani. Sıkıntı olmaz. Ya arkadaşlar ben bu peti <laughs> tamam.
Bak diye gittim doksan bir milyon elmas attım.
Özgür'den çok dinledik. Özgür artık sussun be. <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, Özgür'den çok dinledik ama benden de çok dinlediniz. Eğer sizin görüşleriniz hani güzel mi değil mi? Sizin görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Hiç kimse yorumlara yazmayacak şu anda, ondan da çok eminim ama. <laughs> Yani yorumlara yazan varsa yazsın.
Arkadaşlar beni susturduğu için dislike atıyorum.
<laughs> Hayır hayır. Hayır. <laughs>
Ve videosunu kapat kapatsın. Kanalını da kapatsın. Çok kötü bir kanal.
Oldu kanka, oldu oldu. Oğlum senin senin kanalından da abonelikten çıkayım o zaman.
Kötü bir kanal.
<laughs> Oldu mu?
Ben de seninkinden çıkarım.
<laughs> Bildirimleri de açmam, beğenmem. Tüm videolarını dislike atarım ha. Adam ol. <laughs> Ee,
Kanka ben en son kanalıma video yükleyeli dört yıl oluyor, ne diyorsun?
<laughs> dört yıl oha.
<laughs> Allah Allah, atıyorsan at, atmıyorsan atma, çok da umurumda yani.
Sen bir aktifleş kanka, bu ne ya? Ben iki günde bir video atarım da sen bir aktifleş önce.
<laughs> Allah.
<laughs> Yani dört yıl nedir? dört yıldır yani seni şu an...
Ben aktifleşirim.
Ve bir şey diyeceğim.
Sıfırdan fazla abonem olur.
Acaba yirmi yirmi abone nasıl çıkmıyor hala? Kesin var ya seni unuttular ha. Abonelikten olduğunu bile bilmiyorlar.
Veya sen <laughs> kesin öyledir.
Evet. Kanka benim annemle babam arasında zaten benim ailemden bile sadece annemle babam biliyor <laughs> kanalımın olduğunu.
<laughs> Senin ailen o kadar zaten. Evde üç kişisiniz. Neyse. Ee, arkadaşlar sizin görüşleriniz ne?
Başka hiçbir aile ferdi bilmiyor.
Yorumlara yazın. Bekliyorum ya. Sen bir sussana, bir şey konuşuyorum şurada <laughs> yani. Sözümü bölüp duruyorsun.
Arkadaşlar Allah için şu kanala bir tane yorum atın. Vallahi çok mutsuz.
<laughs> Depresyona girdim. Oldu mu öyle şey? <laughs> Neyse. Görüşlerinizi yorumlara yazın. Bir de bug'ı fixlemişler. Hangi bug'ları fixlemişler bilmiyorum. Yani umarım elmas kasma taktiğini <laughs> fixlememişlerdir.
Arkadaşlar bir de şuna hangi bug'ları fixlediklerini anlatın.
Ha? Ne dedin duymadım.
Ben senin takipçilerinle özel konuşma yaptım.
<laughs>
Sen bizi duyma.
Onlar duysun bana ne o zaman.
Çünkü de doksan bir milyon elması geri at.
Ee,
Ahem. Ahem.
bu arada en hızlı şekilde ee, şey neydi lan? <laughs> Ne? Videoyu unuttum ananı. Ee, şey ha altı tane ben dört tane pet takabiliyordum envanterime. Ee, şimdi altı tane pet takabiliyorum. Bir günde iki tane pet aldım. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ama eğer bulursam videosu gelecek. Ee, onun da en hızlı şekilde kasması gelecek.
Evet.
Her şey, her şey, her şeyin en hızlı şekilde kasması gelecek zaten. Ve bir şey diyeceğim. Bazı elmasların üzerinde e, böyle diamondlar uçuşuyor falan. Şu anda senin ekranında var mı bilmiyorum ama benim ekranıma gelenler zaten biliyor.
Aynen onlar şey e, üç x dört x olanlar için.
üç K diamonds diyor. Ne alaka anlamadım.
Mesela üç x coins diyor.
Zaten üç çarpı gelecek.
beş x.
üç katı zaten. Yani kazdığımız şeylerin bazılarından üç katı geliyor. Yani bu iyi bir şey mi?
Aa, Lucky Pet çıkardım.
İyi bir şey. Benim için ne?
Lucky Pet.
Lucky Hardcore mu?
Lucky Pet çık. Ya.
Ha tamam o zaman bana ne yani. Ee, şey
Tamam o zaman sus sen.
bu arada e, şey yani dediğim gibi e, video gelecek. Ulan ben az önce ne?
Arkadaşlar bir de şu kanala abone olun.
Ne olur ne olur bak depresyona girelim.
Vallahi çok üzülüyor.
<laughs> Evet.
Va- Vallahi çok mutsuz.
Her gün düşünüyorum duvarın kenarında bana neden abone olmuyorlar ya diye ağlıyorum.
Abonem yok benim diyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet.
Kesinlikle keyfime bakmıyorum bak.
Arkadaşlar gecenin bilmem kaçında beni arıyor, diyor ki Can Hesap aç kanalıma abone ol yoksa ölürsün falan diyor.
Kesin yani ben zaten bana abone olanlar benim ne kadar dürüst bir insan olduğumu biliyor.
Çok korkuyorum arkadaş.
<laughs> Oldu mu peki?
Ay.
<laughs> Tamam. <laughs> Bir gün sonra ölürsem o zaman. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ee, şey bug'ları fixlemişler arkadaşlar.
Bir şaka yapıyorum.
De, yani güncelleme tam olarak anladıklarımı söylüyorum. Bug'ları fixlemişler. Yani hangi bug'ları fixlemişler? Yani
Ya ne bakmış bir fixlenemedi ya.
<laughs> ee,
Ya yarım saattir ya.
<laughs> umarım şey değildir. E, fuse'leyerek pet çıkarma şey, yani pet takma şeyi değildir. Umarım onu fixlememişlerdir.
Ne alaka ya?
Yani zaten ben çok fazla bug uygulayan biri değilim. Eğer bug uyguluyorsanız ağlıyorsunuzdur şu anda muhtemelen. <laughs> Gerçekten çünkü bug'ları fixlemek kötü bir şey. Gerçekten çok bug'lar bug'lar sana geliştirir abicim.
Bug'ları fixlemek.
Ben bak bir tane bile kullanmadım. Sen kullandın mı?
Kanka ben hile bile açtım bu oyun.
Sen malsın o zaman. <laughs> Enayisin kanka.
Arkadaşlar başka bir hesaptan hile açtım ben bu oyunu, sonra ban yedim. Sakın hile açmayın.
<laughs> Sen enayisin. Sen enayisin.
Benim ban yemiş petimi.
Sen tam bir enayisin. Alnında enayi yazıyor kanka. <laughs> Yapacak ya kusura bakma ama. Yani. E, neyse bak.
Arkadaşlar dediğim tüm lafları geri alıyorum. Beni öldüremezdi. Sakın abone olmayın.
<laughs> Hayır hayır.
Devam ediyoruz. Sakın abone olmayın. Protesto ediyoruz.
Hayır hayır. Hayır öyle bir şey yok.
Protesto ediyoruz seni. Ben de bu yüzden bu daha fazla videona
What the fuck? Ne oluyor?
birleşelim.
Neyse arkadaşlar ben burada videoyu keseyim. Zaten muhtemelen şu anda var ya şey oldu. E, yeşil ekran gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Neyse bu, burada bölümü kesmek istiyorum.
Neden?
yirmi dakika olmuş kanka.
Oha.
<laughs> Evet yirmi dakika boyunca boş konuşmuşuz. Yani muhtemelen yeşil ekran görüyorlar ama bana ne, çok da umurumdaydı zaten. Neyse o zaman burada videoyu kesiyorum. Ee, Valorant gerek mi?
Herif, herifler petleri milyar.
Gerek mi? Valorant.
Herifler petleri milyar elmaslara satıyor Elif.
Tamam gerek o zaman. Tamam.